8 yaşındaki Narin Güran'ın cansız bedenine ulaşıldı bugün. Türkiye canice işlenmiş bir cinayeti konuşuyor. Tam 19 gün sonra bulundu küçük Narin'in bedeni köyün yakınındaki dere yatağında. Çuvalın içine konulmuştu. İçine taşlar doldurulmuştu o çuvalın. Elinde de Kur'an kursuna giderken yanında bulunan Kur'an vardı. Bulunamasın diye dereye gömmüşlerdi. Üzerine taşlar, ağaç dalları koymuşlardı. Tam 19 gün, 19 gün boyunca Narin nerede diye sorduk biz. Aslında deliller ortadaydı, failler de ortadaydı ama dosyada gizlilik kararı var ve bizim haber yapmamız yasaklanmıştı. Yayın yasağı getirilmişti ailenin talebiyle. Bugün Narin Güran'ın cansız bedeni bulunduktan sonra soruşturma genişletildi. Malum amca tutukluydu. Salim Güran cezaevinde şu an. Aracının ön koltuğunda DNA izleri bulunduğu ortaya çıkmıştı. Sonra yeni alınan DNA izlerinde aslında o DNA izlerinin şoför koltuğunda olduğu. Bugün genişletilen soruşturmayla 21 kişi daha gözaltına alındı. Gözaltına alınanlar arasında Narin Güran'ın babası Arif Güran, annesi Yüksel Güran, kardeşleri Enes Güran ve Baran Güran da yer almakta. Aynı zamanda diğer amcaları da gözaltında ve yakın akrabaları. Şimdi soru şu: Narin Güran'ı kim öldürdü? Kim katletti ya da kimler öldürdü? Gerçek biliniyor muydu? Şimdi skandal bir açıklamayı ekranlarınıza getireceğim. AK Parti Diyarbakır Milletvekili Galip Ensarioğlu Sözcü TV yayınında öyle ifadeler kullandı ki hem skandal niteliğinde hem dosyada neden gizlilik kararı olduğunu bize anlatıyor hem de neden yayın yasağı getirildiğini anlatıyor. Ama anlattığı bir başka şey daha var. Acaba cinayetin detaylarından daha önceden haberdarlar mıydı? Galip Ensarioğlu Sözcü TV yayınına bağlanarak şu ifadeleri kullandı. Dedi ki, soruşturmada gizlilik var. Ayrıca son aşamaya gelindi. Bizlerin bazen bilmediği, bazen de bilip söylemememiz gereken şeyler var. Çünkü aile de bizim dostlarımız. Dinleyelim.
Soruşturma da gizlilik var. Ayrıca son aşamaya gelindi. Yani bizlerin bazen bilmediği, bazen de bilip söylemememiz gereken şeyler var. Çünkü ailede yani bizim dostlarımız, konu çok hassas bir düzeyde olduğu için onları da çok fazla üzecek bir şey söylemek istemiyoruz. Ancak maalesef Narin kızımızın cansız bedenine ulaştıktan sonra onun üzerinden daha somut ve çok hızlı bir şekilde faillere ulaşmak üzereyiz.
Evet, Galip Ensarioğlu bu skandal cümlelerle çıktı halkın karşısına. Aslında çok önemli bir takım tüyolar da var bence açıklamaların içinde. Şu an bu açıklamaları çok fazla tepki çekti. Ama şu anlaşılıyor ki önümüzdeki saatlerde, hatta dakikalarda yeni bazı çarpıcı gelişmeleri de öğrenmeye devam edeceğiz gibi görülmekte. Şimdi şu bilgiyi de vereyim. Narin Güran'ın katledilmesinin ardından Diyarbakır halkı ayağa kalktı, sokaklara çıktı. Aslında sadece Diyarbakır'da değil, yurdun pek çok noktasında eylemler düzenleniyor. Tabii ki olay Diyarbakır'da gerçekleştiği için Diyarbakır'ın merkezinde de ve birçok noktasında da sokağa çıktı insanlar, eylemler düzenliyorlar, yürüyüş gerçekleştiriyorlar, sloganlar atıyorlar. Hadi o görüntülere gidelim şimdi de.
Evet, 20 kortejin sağ hattı olan. Evet, kortejde bulunanlar lütfen sağınıza doğru kırmızı arabaya geçtikten sonra yaklaşın kaldırım hattına doğru. Kaldırım hattına doğru devam edin. Trafiği açık tutacak şekilde bir kaldı. Lütfen. Sol şerit açık kalacak şekilde yaklaş, yaklaş, yaklaşın kaldırım. Evet, içeride kaldığımız şekilde. Yaklaşma çevik kuvvet kapıya. Çevik kuvvet kapıya yaklaşma. Bekle. Kapıya yaklaşma. Ses yayın devam et hızlan. Devam et hızlan ses yayın. Çık önden. Evet, parkın
Kamuoyuna yansıdığı üzere narin bir torbada o bulunduğu yerde gömülü bir şekilde üzerine taşlar konularak bulunmuştu. Torba tabii bütün torbanın içerisindeki Narin'e ait eşyalar, yani Narin'in çantası da torbadaydı, Narin'in terlikleri de torbadaydı. Bütün bunlar birer artık delil. Bunların hepsi tek tek inceleniyor. Torbadaki en küçük yani çakıldan, topraktan ne derseniz bütün numuneler büyük bir titizlikle alındı. Bu yüzden ön delil toplama anlamındaki işlem yaklaşık 3 saat sürdü. Yaklaşık 2,5-3 saattir de dış otopsi dediğimiz, ama şu anda da diğer otopsi işlemleri birazdan bitmek üzere. Ama şunu söyleyebilirim. Evet, 19 gün geçmiş. 19 gün sonra bir Narin'in bedenine ulaşıldı. Şu an için tabii ön rapor bir şekilde hazırlanacak ama patolojik ve biyolojik incelemeler, araştırmalar, raporlar gelmediği sürece şu an için bir şey söylemek çok zor. İçeride yaklaşık 13-14 uzman çalışıyor ve dediğim gibi 8 saat Çalışıyorlar. Ben de her dakikasında otopsiye dahil oldum. Bir şekilde bu raporların sonucunu beklememiz lazım. Sabah da başsavcılıktan aldığımız bilgiyle evet maalesef Narin'in bedeninin aradan geçen 19 güneden kaynaklı deforme olduğunu, bu yüzden otopsi işlemleri ve cinayetin, daha doğrusu ölümün sebebini tespit de bu anlamda biraz biyolojik ve patolojik araştırmaların sonucuna bağlı. Büyük ihtimalle zaten bu konuda ilgili yetkili makamlarda bir açıklama yapar ön rapora rağmen, ama dediğim gibi bugünden cinayetin tam sebebini, daha doğrusu ne şekilde sebepten ziyade nasıl öldürüldüğü konusunda şu anda net bir şey söylememiz mümkün değil. Gerek dış otopside gerek açıdı, yani iç otopside durum bu şu anda.
Şimdi şöyle bir şey var.
Vücut bütünlüğü bozulmuş muydu acaba başkanım?
Şimdi dediğim gibi bakın şu an ölüm sebebi bilinmediği için soruşturmanın bu aşamasında da bu konulardaki detaylı bilgilerin soruşturmaya zarar vereceğini lütfen unutmayalım. Nihayetinde Narin bir şekilde katledildi ve failler de dışarıda olabilir. Bu anlamda bilgi konusundaki bu hassasiyet de kamuoyu tarafından da dikkate alınmalı diye düşünüyorum.
Şunu soracağım. 21 kişi gözaltına alındı.
Doğru. Şunu belirteyim,
Bunun oradaki delillerle bir alakası var mı diye soracağım.
Hayır, yani şunu söyleyeyim. Şu an 3 savcı bu soruşturmayla ilgili içeride saat 12'den beri onlar da burada. 3 savcı görevli. Evet, gözaltı işlemleri bulundu. Bu otopsi işlemlerine bağlı elde edilen bir delille alınan karar o değil. Yani zaten birçoğu daha önce şüpheli ya da beyan sahibi olarak daha önce alınmıştı. Çünkü şu an ortada Narin'in bedeni üzerinden somutlaşmış ve herhangi biri hakkında gözaltı karar verecek bir delil ve tespit yok. Raporların dönüşü beklenecek.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Narin'in kıyafetleri vardı. Sanırım öyle dediniz. Başka neler vardı başkanım?
Söyledim, çantası var, eli bası var, terliği var. Bunların hepsi torbanın içerisinde.
Terliğinin iki çifti de ayağında mıydı? Peki bir tanesi daha önce,
Torbada yani, torbada yani onu söyledim, torbada.
Sorun
ikisi de orada.
Evet.
Teşekkür ederiz başkanım.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Arkadaki yakalama timi siz de bu hattı alın. Gel buraya yakalama timi gel. Kaç? 22 Toma 36'nın yanından gel. 22 Toma 36'nın yanından gel. Yan hattı al, yan hattı al.
Yakalama timi 21. Kortejin sol hattını al tekrar. Geç. Hangi tim? 23 benle birlikte gel. Ses yayın ters şeride gir. Yakalama timi 23. Benle birlikte gel.
Evet, Diyarbakır halkı ayakta. Bu olay toplumda çok ciddi bir infial yarattı. Yaratması da gerekirdi. Bence geç kalınmış bir çığlıktı. Daha önceden bu çığlık çıkarılmış olsaydı eğer belki Narin, belki diğer çocuklarımız şu an hayatta olacaklardı. Ama tekrar söylüyorum değerli izleyiciler, lütfen öfkenizi diri tutun, kuşkunuzu diri tutun. Lütfen ama lütfen çocuklarımızın akıbetini sormaktan vazgeçmeyelim. Suçlular cezalandırılana kadar da, bu ülkede adalet sistemi doğru işleyene kadar da lütfen ama lütfen sesimizin tonunu düşürmeyin.